Çanakkale Zaferi, inanç ve kararlılığın yarattığı eşine az rastlanır bir kahramanlık destanıdır. En zor koşullar içinde bir milletin yeniden doğuşu, şahlanışıdır. Çanakkale Zaferi, bitti denilen bir milletin kendisini dünyaya bir kere daha ispat ettiği, istiklal mücadelesinin mayasının çalındığı, yeni zaferlerin müjdesini taşıyan bir ana rahmidir. Çanakkale Zaferi, o tarihin en donanımlı düşman ordusunun, galibiyeti kesin görünen sözde kahraman komutanların yenildiği, tarihin bir kere daha döndüğü, Mehmetçik eliyle bir kere daha düzeltildiği dönüm noktasıdır. Çanakkale Zaferi, Türk milletinin üstündeki kara perdeyi yırttığı, kendilerini galibiyetin mümessili sayan devletler karşısında inançla başını dikleştirdiği, on binlerce şehitle hakka yürüdüğü destanın adıdır. Çanakkale Zaferi'nin 101. yıl dönümünde başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale Savaşları'nın şehit ve gazi kahraman askerlerini rahmetle, minnetle anıyor, o büyük asker Mehmetçiğin asil kimliği önünde saygıyla eğiliyorum. Turan Gazi YALÇINDAĞ, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Sivas İl Başkanı.